Bir bozulma olursa, borsa tarafında ciddi bir bozulma. Her zaman şunu diyorum. Ben burada iç bir etkenden daha fazla dış bir etkenin bu piyasayı daha fazla bozabileceğini düşünüyorum. Yani ne demek istiyorum? İçte oluşacak işte kurultay davası vesaire davası, şu davası, bu davası. Bunlar burayı yüzde üç bozar, beş bozar, yedi bozar. Ama dışarıda hava, işte faiz indirim beklentisinin bitmesi, küresel sertleşme, işte bazı ülkelerin birbiriyle işte e, tarifelerden başka yollarla e, böyle zıtlaşması ya da e, büyük bir felaket vesaire durumlarında dış konjonktür bozulduğu zaman içte zaten bir şey yok. Ortalık burada harman yeri gibi birbirine girer. O zaman çok fazla çok sert bir düşüş olur. Çünkü